Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkle tığ işinden güzel bir motif örneğinin paylaşımını yapacağım sizlere, anlatımını yapacağım. Güzel yazlık örgülerde kullanabileceğiniz bir motif yapacağız. Birleştirerek dediğim gibi istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için de videomu severek beğenerek izlediyseniz beğen tuşundan beğeni yaparsanız çok sevinirim. Önerilerinizi ve yorumlarınızı yine yorum kısmında da belirtirseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle iki renk kullanacağım. Mürdüm tonlarında bir rengim var. Bir de şöyle krem tonlarında bir ipim var. Yazlık örgülerde kullanılan merserize bir ip. Tığ numaramsa 6 numara bir tığ kullanacağım. 1,40 milimlik bir tığ. Öncesinde orta kısmını oluşturacağız. Orta kısmını da şöyle açık renkle, krem renkle başlayacağız arkadaşlar. Modelimiz oldukça kolay, basit bir model. Önce sihirli halka yapacağız. Bu şekilde parmağımın üzerine doladım. Hemen buraya bir tane zincir çekerek sabitledim. Bir zincir daha çekiyorum ve halkanın içerisine batıp buraya bir tane sık iğne yaptım. Şimdi parmağımdan çıkarıyorum. Bu bizim birinci sık iğnemiz oldu. Halkanın içerisine 12 tane sık iğne yapacağız. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bu şekilde 12 tane sık iğne yaptık. Şimdi buradaki ipimizi çekip sıkıştırıyoruz. İlk başta birinci yapmış olduğum sık iğnenin içerisine batıyorum. Bu şekilde battım. Bir tane ilmek alıyorum ve bu ilmeği diğer ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. Ortasını hazırladık. Bu şekilde bir göbek hazırlamış olduk. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığıma 2 defa doladım. Tekrar aynı yere birleştirdiğimiz sık iğnenin içerisine batıyorum. Üçlü trabzan yapacağım. Şöyle 2, 2, 2 kapattım. Buraya üçlü trabzan yapmış oldum. Tekrar 2 defa doluyorum ve yine aynı yere batıyorum. 2, 2, 2 kapattım. 3 tane buraya üçlü trabzan yapmış olduk. Şimdi tığıma tekrar 2 defa doladım. Bir yanındaki sık iğne boşluğuna batıyorum. 2, 2, 2 kapatarak üçlü trabzan yaptım. Aynı sık iğnenin üzerine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum.
Şöyle 6 tane üçlü trabzan yapmış olduk. Üçünü bir sık iğneye, üçünü de bir sık iğnenin üzerine yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincir çektim. Tığıma yine 2 defa doluyorum. Bir tane sık iğne boşluğunu bırakıyorum. İkinci sık iğne boşluğuna batarak üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 2 defa doladım. Aynı yere, aynı noktaya batıyorum. Üçlü trabzan yaptım. Tekrar 2 defa doladım. Aynı yere batıyorum. Aynı yere 3 tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir yanındakine, bir yanındaki sık iğneye batıyorum. Ve buraya da yine 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Toplamda 6 tane yapıyoruz. Bir üçlü, bir üçlü yaparak toplamda 6 tane yapmış olduk. Şöyle. Şimdi tekrar 12 tane zincir çekiyorum. 12 tane zincirimi çektim. Tığıma 2 defa doladım. Bir tane boşluk bırakıyorum. Bir sonraki boşluğa batarak yine üçlü trabzan yapıyorum. Aynı sık iğnenin üzerine 3 tane üçlü trabzanı yaptık. Şimdi bir yanındakine geçiyorum. Ve bu sık iğnenin üzerine de yine 3 tane sık iğne yaparak tamamlıyoruz. Şimdi tekrar 12 zincir çekeceğim. Bir tane boşluk bırakıp bir sonraki sık iğne üzerine yine 6 tane trabzan yapacağız. 2 sık iğnenin üzerine daha sonra tekrar 12 zincir çekip buradan birleştireceğiz. Bu kısmı tamamlayıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şöyle 4 tane yaprak oluşturduk. 4 tane de yuva oluşturmuş olacağız. Şimdi 12 tane zincir çektim ve burada 6 tane zincir çekmiştik. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6. zincirin içerisine batıyorum. Ve burada bir tane ilmek aldım. Diğer ilmeğin içerisinden kaydırdım. Bir tane de zincir çekip sıkıştırdım. İlmeğimi uzattım. Buradan ipimi kesiyorum. Şöyle ipimi kestim. Birinci kısmı hazırladık. Şimdi üzerine mürdüm rengiyle devam edeceğiz. Motifimizi tamamlayacağız. İki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şöyle ikinci sıra için diğer renge geçtim. İlmek oluşturdum. Şöyle çıkardım ilmeğimi buradan. Şöyle burada 6 tane trabzanımız vardı arkadaşlar aralarda.
1, 2, 3, 4. Dördüncü trabzanın tam yuva kısmına tığımı geçirdim. Ve bu hazırlamış olduğum ilmeği buradan geçiriyorum ve buraya sabitledim. Şu ipimizi içeride gizlemek adına bu tarafa aldım. 2 oldu zincirim. 7 tane zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu şekilde ipimizi gizlemiş olduk arkadaşlar. Şimdi aynı yere batıyorum. Bir ilmek alıp diğer ilmekten kaydırıyorum. Buraya bir pipirik oluşturmuş olduk. Şimdi tığıma doladım. Buradaki 12 tane zincirlik yapmış olduğum zincirin içerisine batıyorum. İkili trabzan yaptım. Hiç zincir çekmedim. Tekrar ikili trabzan. Buraya 10 tane ikili trabzan yaparak ilerliyorum. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ikili trabzan yaptık. Yaprak oluşturacağız. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar yaprağın diğer kısmı için 10 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şöyle birinci yaprağımızı bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi bu ilmek üzerine hiç zincir çekmeden 1, 2, 3, 4, dördüncü trabzanın üzerine batıyorum ve bu şekilde kaydırıyorum. Üzerine 7 tane zincir çekiyorum ve buraya batarak tekrar aynı yere batarak kaydırma tekniği yapıyorum. Buraya da bir pipirik oluşturmuş oldum. Yine başta yapmış olduğumuz gibi hiç zincir çekmiyorum. Tekrar yuvanın üzerine 10 tane ikili trabzan yapıyorum. 10 tane ikili trabzan yaptım. 3 zincir çektim ve tekrar 10 tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle ikinci yuvanın üzerinde ikinci yaprağımızı da tamamladık. Arada 7 zincirle buraya bir pipirik yaptık. Şimdi tekrar 10 tane trabzan yaptım. Ekleme yapacağım arkadaşlar. Şöyle ben öncesinde 2 tane daha motif hazırladım. Motifimiz bu şekilde. Öncelikle bütün yaprakları tamamlayarak birinci motifimi tamamladım. İkinci de ekleme yaptım. Şimdi bir tane de sizlerle birlikte ekleme yaparak eklemesini de göstermek istiyorum. Şimdi buraya 10 tane trabzan yapmıştık. Buraya bir zincir çekiyorum ve ilmeğimi uzatıyorum. Motifimin düz yüzünden buradaki uçtaki yaprakların ortasından geçirdim tığımı ve bu ilmeği alıp buradan bu şekilde geçirdim. Üzerine 1 2 zincir çektim. Bir tane de daha önce çekmiştim. 3 tane zincir olmuş oldu. Tekrar buraya 10 tane ikili trabzan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir motif oldu arkadaşlar. Görüntüsü gerçekten güzel. Yapılışı da oldukça kolay oldu. Bebe yünüyle yaparak bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. 2, 4, 6, 7 olmuş. Evet, şöyle 8. 10'a tamamladım. Hemen buradan 1, 2, 3, 4. 4. trabzana batıyorum ve buraya sabitliyorum. Yaprağımı bu şekilde sabitledim. Şimdi burada tekrar 7 tane zincir çekiyoruz. Aynı yere batarak birleştiriyorum. Hiç zincir çekmeden bir sonraki yaprağa tekrar 10 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, şöyle 10 oldu. 10 tane trabzan yaptık. Bir tane zincir çekiyorum. Bu ilmeğimi uzatıyorum. Hemen motifimizin düz yüzünden bu şekilde diğer yaprağın ortasından tığımı geçirdim. Bu ilmeği aldım, buraya geçirdim ve buraya 1, 2 zincir çektim ve tekrar geriye kalan 10 tane trabzanımı yapıyorum. Şöyle 10 oldu ve ilk başta başladığımız yere batarak aynı trabzana batıyorum ve bir tane kaydırma tekniği yaptım. Bir zincir çektim, bir tane daha çekiyorum, ilmeğimi uzatıp buradan kesiyorum.
Ve bu şekilde diğer motifimizi de eklemiş olduk arkadaşlar. Şöyle iki renkle de gayet uyumlu oldu. Çok hoş oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Dediğim gibi çok kullanışlı bir model oldu. İşinize yarayacak bir model oldu diye düşünüyorum. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar oldu arkadaşlar. Bu motifin anlatımını yapmaya çalıştım. Tekrar yeni örgülerde görüşmek dileğiyle diyorum. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı severek beğenerek izliyorsanız beğen tuşundan da beğeni yapmayı unutmayın. Beğenileri eksik etmeyin. İhtiyacım var. Çok sevinirim beğenileri yaparsanız. Evet, tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.